Görüşmeyeli nasılsınız?
Azize'ye gitmişsin. Canıma kastedeceklerini söylemişsin.
Ha, şu mesele. Ben de sizinle konuşmak isterdim lakin fark ettiğimde çok geç olmuş idi.
Neyi fark ettiğinde?
Evime girmişler. Çekmecemi kırmışlar. Sonradan sizin de o çekmeceyi açtığınızı hatırladım. Belki size tuzak kurmuş olabileceklerini düşündüm.
Kim olduğunu görmedin yani.
Tanrı şahidim olsun. Görmedim.
Birini koruduğunu biliyorum Eftal.
İvan duydun mu?
İvan, duydum evet. Rusya'daydı en son.
Artık değil. Kendisi İzmir'de. Silahlarla da yakından alakadar. E haliyle ben de kendisine yardımcı olabileceğimi söyledim. Korkma lan dingil. Okumadım adını.
Nasıl olacak o iş?
Çok güzel olacak o iş. Şöyle yapacağız. O silahlardan bir tane numune getireceksin bana. Bu limanın arkasında bir tane dükkan var. Hasırcı. Gece yarısı orada buluşacağız. Yalnız benim tek bir şartım var. Parayı yarı yarıya bölüşeceğiz. <laughs> Ya da seni Cevdet'e name name okuyacağım. <laughs> Tercih senin komutan. <laughs>
Ben kimi koruyacağım? Sahipsiz bir kadınım. Keşke bir erkeğim olsa da korusam.
Az evvel boynuna taktığın o kolye gökten zembille inmedi herhalde.
<laughs> O, o sahtedir o. Hacı Mihalis'in hediyesi.
Sen bana yardımcı olursan ben de sana yardımcı olurum.
Rica ederim ben e, işe gitmem lazım.
İyi düşün. Kime itimat edeceğini iyi düşün.
Dağılın dedim, yoksa ateş açacağız.
Hiç durma asker.
Stratioti. Tissimveniyedo.
İkazlara rağmen gitmiyorlar teğmenim. Sizden emir bekleriz.
Ne işiniz var burada?
O topları çıkarmak için evvela cesedimizi çiğneyeceksiniz Teğmen.
Canınıza susadınız. Hadi dağılın. Yoksa ateş açacağım. Bir daha ikaz etmeyeceğim. Dağılın.
Beni de öldürecek misiniz Teğmen? Albay Cevdet'in kızını.
Asker! Küçük hanımı alın. Konağa kadar eşlik edin.
Doğru ya. Eve yollayın beni Teğmen. Anlatacaklarım var ne de olsa babanıza.
Stamatiste. Böyle bir şey yapmayacaksın.
Sen de ateş açmayacaksın. Yoksa Andreas'ı birlikte nasıl kaçırdığımızı herkese anlatırım. Özellikle de General Vasili'ye.
Yapamazsın.
Tecrübe et de gör. O topları çıkarmak için bizi çiğnemeniz lazım Teğmen.
Kusura bakma asker. Geçmiş olsun.
Hemşire, bir şeyler işittim. Ama
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.